Merhaba arkadaşlar, geometrik cisimler konusuna başlayalım. İlk konumuz silindir olsun. Silindirin bir formüllerini vermek istedim sizlere. Silindirin yüzey alanı formülü neydi? Silindir nasıl bir şeydi arkadaşlar? Farkındaysanız bir daire aşağıda, bir daire de yukarısında vardı. Dik dairesel silindirin taban alanı, yanal alanı ve yüzey alanları bağıntılarını aşağıdaki gibi tanımlayalım. Taban alanı arkadaşlar farkındaysanız bir daire var. Dairenin alan formülü neydi? Pi r kareydi. Yanal alanı dedi şu etrafına sardığımız kısım arkadaşlar. İki tane dairenin birbirine etrafına sardığımız kısım, yani 2 pi r çarpı h. Yüzey alanı arkadaşlar 2 pi r çarpı r ile h'ı topluyorsunuz sonra. Evet, silindirin hacim formülü neydi? Pi r kare çarpı h. Bize ne istemiş bir bakalım. Aşağıda verilen silindirin taban alanını bulunuz. Pi'yi kaç alalım diyor? 3 alalım diyor arkadaşlar. Taban alan formülü neydi? Pi r kareydi. Taban alanını TA ile gösterelim. Pi 3 almamızı istemişti arkadaşlar. 3 çarpı R'miz kaçtır? Yarıçapımız 2. 2'nin karesi. 3 çarpı 2'nin karesinden 4 geldi. 3 kere 4'ten cevap ne gelecek? 12 gelecek. Taban alanı eşittir pi r kare dedik. Pi gördüğümüz yere 3 yazalım dedi arkadaşlar. R'miz bizim 5'miş. 5'in karesi. 3 çarpı 5'in karesinden 5 kere 5'ten 25 geldi. 3 kere 25'ten arkadaşlar cevabımız 75 geldi. Bir diğer soru. Taban alanı eşittir pi r kare. Pi'mizi 3 alalım dedi. R'miz arkadaşlar ne geldi? 8'in karesi gelmesi gerekiyormuş. 3 çarpı 8'in karesi nedir arkadaşlar? 64. 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 6 18, 1 de elde 19, yani 192 geldi. Tekrar söylüyorum. Şurada bakın arkadaşlar, taban alan formülü neydi? Pi r kare. Gelip direkt yazıyoruz. Taban alanı sorduğuna göre, pardon. Taban alanı formülü pi r kareydi. Tabanda ne var arkadaşlar? Bir daire var. Dairenin alan formülü pi r kareydi. Evet, diğer sorulara geçelim arkadaşlar. Şöyle daha net göstereyim. Aşağıda verilen silindirin yüzey alanını hesaplayalım. Yüzey alan formülü neydi arkadaşlar? 2 pi r parantez içerisinde r artı h vardı. Hemen yazalım. Yüzey alanında YA ile gösterelim arkadaşlar. 2 pi r çarpı parantez içerisinde r ile h'ı topluyorsunuz.
Pi 3 alın dedi arkadaşlar. Pi gördüğümüz üzere 3 yazdık. R'miz yarıçapımızı 2 al demişti. Yarıçapımız 2. Yüksekliğimiz nedir arkadaşlar? 3'tür. Hemen yerine yazalım şimdi. Yerine yazdığımız ifadeleri çarpalım. Pardon. 2 kere 3 6. 6 kere 2 12. 12 çarpı 2 ile 3'ü topla diyor. Sonra çarp diyor arkadaşlar. Burasında ne gelir? 5 gelir. 5 kere 12'den yanal alan arkadaşlar 60 gelir. Şimdi 2 pi r dediniz. Hemen yanal alan eşittir 2 pi r. Parantez içerisinde r ile h'ı topluyorduk. Yerine yazıyorum. 2 çarpı pi 3. R'si 3. 3 artı yüksekliği arkadaşlar 4. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. 18 çarpı 3 4 daha 7. Çarpalım. 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 1 7, 5 de elde 126 geldi. Daha iyi öğrenmeniz için tekrardan yazıyorum arkadaşlar. Yanal alan neydi? 2 pi r çarpı parantez içerisinde r artı h'tı. 2 yazdık. Pi 3 al demişti. Aldık. R'si kaçmış arkadaşlar? 5'miş. R 5'ti. Yüksekliği kaçmış? 6. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 çarpı 5 6 daha 11 geldi arkadaşlar. 3 kere 11'e çarparsam 33 olur. Bir de 0 geldi buradan. 330 oldu. Bir diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen dik dairesel silindirin hacimlerini hesaplayınız. Hacim formülü neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklikte diyebilirsiniz. Neydi o? Pi r kare çarpı h. Buna ne diyelim? Hacim diyelim. Hacim arkadaşlar V diye gösterilir zaten. Pi kaç al diyor? 3 al diyor. R'miz kaçmış arkadaşlar? 4'müş. 4'ün karesi gelecek. Yüksekliğimizi de 8 olarak vermiş. 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 8. Yani 3 kere 8'den 24 ile arkadaşlar 16'yı çarpacaksınız. Uzatmayalım. 4 işlem yaparsınız artık burasını. Evet. Hacim formülümüz neydi? Taban alanıyla yüksekliği çarpıyorduk. Yani pi r kare çarpı h. Pi'mizi 3 al dedi. R'miz neymiş arkadaşlar? 6'nın karesi gelecekmiş R'ye. R pardon 6'ymış. Yani R'nin karesi 6'nın karesi geldi. Yüksekliğimize de 3 demiş. 3 kere 3'ten burası 9 geldi. 6'nın karesinden 6 kere 6'dan 36 geldi. Uzatmayalım. Bir diğer soru. Aşağıda hacimleri ve yarıçapları verilen dik dairesel silindirin yüksekliklerini hesaplayınız. Tekrar okuyorum.
Aşağıda hacimleri ve yarıçapları verilen dik dairesel silindirin yüksekliklerini hesaplayınız. Şimdi bize ne vermiş? Bakın arkadaşlar, yarıçapını vermiş. İşte hacmini vermiş. Şurada çözümünü vermiş. Bu sefer yüksekliğini istiyor. Yine aynı formülden yapacağız. Yani hacim V eşittir pi r kare çarpı h diyorsunuz. Şimdi verilenlere yerine yazacağım. Hacim de 135'miş. Pi 3 alacağız arkadaşlar. R'miz zaten 3. 3'ün karesi gelecekmiş. Yüksekliği soruyor zaten. Şimdi ne diyeceksiniz arkadaşlar? 3'ün karesi 9. 9 kere 3 27 çarpı h geldi. Burası da 135'ti. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. İşte ilk önce 3'e böldüm diyebilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz öyle de yapabiliriz. Ya da direkt böyle de bilirsiniz. Size kalmış. Ama öyle daha basit olacak bizim için. Evet arkadaşlar. 3'e böldüğümüzde ne olur? 13'ün içerisinde 3, 4 defa var. 10 kaç kaldı buradan? 15'in içerisinde 3, 5 defa vardır. Burada 9 kaldı. Yanında da h var. Her tarafı 9'a böldüğümüzde h'ı kaç bulduk arkadaşlar? 5 bulduk. Hacim eşittir pi r kare çarpı h'tı. 960 vermiş arkadaşlar. Pi'mizi 3 alacağız. R'mizi 8 almamızı istedi. Bize ne istiyor? H istiyor. Evet, yine aynı şekilde 3'e bir bölelim. 9'u 3'e böldünüz 3, 6'yı 3'e böldünüz 2. Buradan da 8'in karesi çarpı h. Şimdi arkadaşlar isterseniz bunu 8 çarpı 8 de diyebilirsiniz. Belki o zaman daha rahat bölebilirsiniz. Mesela 32'yi 8'e böldüğünüzde 4, yani burası ne geldi? 40 geldi. 8h. Her tarafı yine 8'e böldüğünüzde h eşittir 5 geldi. Şimdi arkadaşlar silindiri bitirdik. Şimdi dik piramide geçtik. Kare dik piramit işleyeceğiz. Şimdi kare dik piramitte neler gözümüze çarpıyor? Bir bakalım. Arkadaşlar mesela şuradan yan yüz yüksekliğimiz olması lazım. Bunu biz çizelim. Çizilmemiş. Bunu sormuş hatta, bakın AT burayı bulmamızı istiyor. Orayı bulacağız. Nedir bu yükseklik? Sonra arkadaşlar bunun tabanı ne oluyormuş? Kare oluyormuş. O yüzden kare dik piramit diyoruz zaten. Sonra yanal alanımız var bizim. Taban çevresi çarpı yan yüz yüksekliği.
Sonra bölü 2, pardon, bölü 2'sini de unutmayalım. Hacim formülü neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Şimdi tek tek bulalım. Arkadaşlar biz şurada bir dikme oluşturabiliyoruz. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Bu arkadaş 10 sa 2'ye böldüğüne göre 5'e 5 diye burasını da 5'e 5 diye ayırabiliriz. Peki o zaman 5, 12, 13 Pisagor'dan dolayı, hatta özel üçgenden dolayı burayı 13 diyebiliriz. AT'yi kaç bulduk arkadaşlar? 13 bulduk. Sonra arkadaşlar buranın şurası 5 ise burası da 5 oluyor. Ne yaptım ben? Paralellik kullandım. Peki 5, 12, 13 özel üçgenden yüksekliği A, H şurada sormuş arkadaşlar. Burayı kaç bulduk? 12 bulduk. Başka ne sorulmuş? Bir bakalım. AED sorulmuş. Alanını sormuş. AED neresi? A, E, D. Şuranın arkadaşlar yüksekliğimizi biliyoruz. Şurası yüksekliğimiz. Tabanımız da belli. Ne yaparsınız? Hemen çarpalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 10 çarpı 13 bölü 2. 10'u 2'ye böldüğümüzde 5. Peki arkadaşlar 5 kere 13 65 yaptı. Şimdi onun neresi? Heh, buradaydı. Onu da bulduk. Başka ne istemiş bir bakalım. Tabanın alanı, taban bir kare ise arkadaşlar bir tane kenarı a kare eşittir. Yani 10'un karesinden ne gelecek burası? 100 gelecek. Burayı da bulduk. Ne istedi başka? BD dedi. Arkadaşlar şöyle bir kare varsa burası 10 sa burası da 10'muş. O zaman burada dikme olduğuna göre 10, 10, 10 kök 2. Özel üçgenden 45, 45, 90 üçgeni vardı. 30, 60, 90 üçgeni oradan yaptım arkadaşlar. 10 kök 2 de buradan geldi. Şimdi tek tek bulduklarımızın cevap şıkkını A'da mı, B'de mi, C'de mi onlara bakacağız. Birincisi 65 A'da var. İkincisi 13 A'da var. Üçüncüsüne bakalım. 10 kök 2 A'da var. Dördüncüsü 100 A'da var. Beşincisi 12 A'da var. Cevap şıkkını zaten direkt vermiş bize. Kolaylıkla bulduk.
Şimdi dik koniye geçiyoruz arkadaşlar. Yanda açılımını verilen dik koninin yanal yüzeyini oluşturan daire diliminin merkez açısı kaç derecedir diyor. Şöyle de göstermiş arkadaşlar. Şimdi benim koni dediğimde aklıma direkt bir tane formül geldi. Açıyla ilgili alfa bölü 360 çarpı R bölü L. L dediğim arkadaşlar şu yan yüz yüksekliği. R de yarıçapımız, alfa dediğimizde şuradaki açı. Peki açı belli mi? Zaten onu soruyor. Alfa bölü 360 dedik. R'miz belli arkadaşlar. 5. L'miz, büyük L'miz nedir arkadaşlar? 12. Şimdi ne yapacaksınız? İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 12 alfa eşittir 5 çarpı 360. Her tarafı 12'ye böldüğümde 360 12'ye böldüğümde arkadaşlar 30 olur. 5 kere 3 15, yani cevabım ne gelecek? 150. Evet, bir diğer soru. Aşağıda yan yüzlerinin açılımı verilen dik dairesel konunun taban yarıçapını bulunuz. Bu sefer arkadaşlar açıyı vermiş. Yan yüzlerinin yüksekliğini vermiş. Yarıçapını istiyor. Yine aynı formülden yapacağız. Alfa bölü 360 R bölü L. Yerine yazalım bilinenleri. Bu bir doğru bir yarım açı olduğuna göre arkadaşlar tam açı 360 ise yarısı nedir? 180. 180 bölü 360 diyorsunuz. Yarı çapını soruyor zaten. R bölü. Bakın nedir? L nedir? 12. Şimdi arkadaşlar 180 ile 360'ı sadeleştirirsek 1 bölü 2 olur. Sonra içler dışlar çarpımı 12 kere 1 12. 2 kere R 2R. Her tarafı 2'ye böldüğünüzde R'yi 6 bulduk. Evet, yine aynı şekilde alfa bölü 360 R bölü L dediniz. Alfası arkadaşlar bu ne demekti? 90 derece demekti. 90 bölü 360. Yarı çapını soruyor zaten. R bölü büyük L'sine 16 gelmiş. 90 ile 360'ı sadeleştirelim arkadaşlar. 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı. 4R eşittir 16 ise her tarafı 4'e böldüğümde 16'yı 4'e böldüğümde R'miz kaç geldi? Yarıçapımız kaç geldi arkadaşlar? 4. Burada ne istiyormuş bir bakalım. Aşağıda verilen dik dairesel konilerin yüksekliklerini bulunuz diyor. Yükseklikten kast arkadaşlar şuradan bir dikme indirdim ve yüksekliğini göstereyim. Buna da H dedik. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir üçgen oluştu. Onu görmenizi istiyorum.
Burası 5. Burası kök 61. H istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar Pisagor yapacaksınız. H'ın karesi artı 5'in karesi eşittir. Hipotenüsün karşısındaki hipotenüs pardon dikliğin karşısındaki hipotenüsün karesine eşit oluyordu. Kök 61'in karesi. H'ın karesi artı 5'in karesi 25 oluyor arkadaşlar. Bu kökten kurtuldu. 61 oldu. Artı 25'i karşı eksi 25 diye attınız. 61'den hemen 25'i çıkartalım. Ne geldi arkadaşlar oradan? 36. H kare 36 ise H nedir arkadaşlar? Neyin karesi 36'dır? 6'nın. 6 kere 6 36 yapıyordu. Yine aynı şekilde yüksekliği indirdiniz. Dikmeyi yerleştirdiniz arkadaşlar. Hemen bunun üçgenini de şuraya çizeyim. 5 var, 13 var. Hemen özel üçgenim geldi benim aklıma mesela. İsterseniz H'tan da yapabilirsiniz. Size kalmış. Mesela H'ın karesi Pisagor'dan yapalım. 5'in karesi eşittir 13'ün karesine eşit. H kare artı 25 eşittir. 13'ün karesi de 169'dur arkadaşlar. Karşıya attınız. 169'dan 25 çıkardığınızda arkadaşlar 144 gelir. Her tarafın karekökünü aldığınızda h eşittir 144 12'nin karesi olduğu için 144 kökten 12 diye çıkar. Ya da özel üçgenden aklınıza getirebilirsiniz. 5, 12, 13 özel üçgenden dolayı h'ı rahatlıkla bulabilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugün katı cisimler konusu bitmiştir.